Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlere İslam tarihiyle ilgili çok güzel bir soru çözeceğim. Harika bir soru bence. Hemen başlayalım. Demiş ki İslamiyet'in Mekke'de yayılmaya başlaması üzerine Peygamber Efendimiz alaya alınıp ve ona inananlara baskı uygulanmaya başlayınca eziyet ve işkenceye dönüştü. Yani Müslümanlara eziyet ve işkence başlamış. Buna göre hangileri Habeşistan hicret yurdu olarak seçilmesine etkili olmuş? Yani Müslümanlara eziyetler olmuş ve Müs-, ve Müslümanlar Habeşistan'a hicret, hicret etmişler altı yüz on beş ve altı yüz on altıncı yıllarda. Diyor niçin Müslümanlar Habeşistan'ı seçmiştir diyor. İlk şık, ilk öncülümüze baktığımızda hangileri etkili olmuş, hangileri doğrudur diyor. Habeşistan'ın e, arkadaşlar semavi bir dine mensup olması. Evet, biliyorsunuz ki Habeşler arkadaşlar şeydi, Hristiyanlardı. Ehli kitaptan oldukları için biz onları, biz de sonuçta e, kitaplı bir diniz. Onlar da kitaplı bir din. Bu doğrudur. İkinci öncüle baktığımızda Necaşi'nin adaletli bir hükümdar olması. Evet, Necaşi iyi niyetli, adaletli bir hükümdar. O yüzden aslında oraya gidiyoruz. İki de doğru. Ne diyor? Kral Necaşi ve halkın çoğunluğunun Arapça konuşması. Bu da doğrudur arkadaşlar. Onlar Arapça konuştuğu için biz onlarla daha böyle eklektik bir hale geldik. Onlara daha iyi entegre olduk. E, diyor ki ulaşım kolaylığı ve muhacirlerin mali sıkıntılarını da, da, daha rahat şekilde giderilebilmeleri. Şimdi bu soruda ulaşım kolaylığı diyor. Bunu ben size ispatlamak istiyorum. Hemen şuraya geçelim arkadaşlar. Görüyorsunuz ki şurası neresi? Şurası arkadaşlar. Görüyorsunuz ki arkadaşlar burası neresi? Mekke. Değil mi? Müslümanlar ne yaptılar? Buradan Habeşistan'a göç etmek durumunda kaldılar. Ulaşım kolay mı? Evet, siz buradan bir gemiye binerseniz rahatlıkla Kızıldeniz'den rahat bir şekilde arkadaşlar Kızıldeniz'in güneyine ne yapabilirsiniz? Gidebilirsiniz. Demek ki ulaşım kolay mıymış? Evet, ulaşımın da kolay olması demek ki etkili olmuş mu? Evet, olmuş. İşte ben bunu size, size bu harita üzerinden ben ne yaptım arkadaşlar? İspatladım. O zaman dördüncü öncül de doğrudur. Cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu.